Yerine her birimiz bir ya da iki değer spesifik olarak İl Müdürlüğümüz gerçekten de bazen benim de bizatihi katıldığım, bazen de şahitlik ettiğim pek çok etkinlik düzenleniyor, çalışmalar yapılıyor. Bu nedenle, yani bu vesileyle öncelikle kendileri onlarca değer vardır, fazilet vardır. Biz bugün yerine her birimiz bir ya da iki değer spesifik konuşma icra etmeye çalışacağız. Evvela Abdülalim Hocama güçlendiren sevgi ve empati konusunu inşallah.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin de hareketle seminerimizi başlatacağız. İlki sevgidir. Sevgi arkadaşlar, bir ailede bulunması gereken en temel kavramlardan bir tanesidir. Genellikle bizim göz ardı ettiğimiz, işte eşimize sevgimizi göster, bizim karşı tarafa sevgimizi göstermemiz gerekiyor. Bu sarılmak, el ele tutuşmak, göz teması kurmak, birlikte vakit geçirmek. Bir kerimede Lokman Aleyhisselam oğluna öğütler verirken ona diyor ki, "Veladan kim yüz çevirir? Sevgisiz olanlar yüz çevirir, kibirli olanlar yüz çevirir."
Malumunuz bu yıl Cumhurbaşkanımız tarafından 2025 yılı Aile Yılı olarak ilan edildi. Biz de Muş ve Muş Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak 2025 yılında aile kavramının önemini tüm topluma yaymak, aile bağlarını güçlendirmek için değişik etkinlikler ve faaliyetler yürütmekteyiz. 2025 aile yılında Ocak ayından bu yana kadar yaklaşık 110 civarında etkinlik ve faaliyet gerçekleştirdik. Bugün de burada aile bağlarını güçlendiren değerler konulu bir seminerimizi biz tüm halkımızı davet ederek sunmaya çalıştık. Burada alanında uzman, birbirinden kıymetli hocalarımız özellikle aile bağlarını güçlendiren değerler bağlamında sevgi, saygı, empati, güven gibi konulara değinerek ailenin olmazsa olmazları konusunda fikirlerini beyan ettiler. Katılım sağlayan herkese çok teşekkür ederim. Çok faydalı bir seminer olduğu kanaatindeyim.
Sevgi ehli insanlar birbirinin yüzüne bakar, birbirine karşı onu sevdiğimizi belirtmek. Bir sahabi Hazreti Peygamber'in yanında diyor ki, ey Allah'ın Resulü, ben falancayı seviyorum. Sevgi bağını ne yapar? Pekiştirir. Arkadaşlar, şu Peygamberimize diyor ki, ey Allah'ın Resulü, beni seviyor musun?
Hazreti Peygamber diyor ki o kadar çok fazladır diyor. Ve ara sıra Hazreti Ayşe Hazreti Peygamber'e diyor ki biz ona karşı şımaralım ama birbirimize sevgimizi ne yapalım? Gösterelim. Ayşe'nin babasını seviyorum. Burada ince bir nuans var yani böyle. Yani Ebu Bekir de diyebilirdi. Ayşe'ye olan sevgisinde rivayet olunur ki Leyla ile Mecnun, onların köyleri birbirine yakın.
Samimiyet var. O halde sıla-i rahim nasıl olmalıdır? Yani bir çıkar, bir beklenti.
Muş Bedensel Engelliler Derneği Başkanı Bedri Korkmaz'ı sahneye davet ediyorum.